Dün gece sen uyurken kızıla boyadım denizleri. Uçurumdan attım sensizliği. Haber saldım rüzgarlara, fısıldasınlar kulağına seni ne kadar çok özlediğimi. Gece bir başka giyer siyahını yıldızlar, daha bir sönük olur yakamozlar. Başka çizer denize kendini ve hayat daha bir kahpe oynar oyununu. Sen yanımda yoksan eğer, öperim dudaklarından, gül kokulu yanaklarından. Erdemli gözlerimin hepsindesin, kalbimin tek sahibisin. Seni seviyorum hem de çok. Hayatta hiçbir şey ilk aşkın yerini tutamaz. İnsan sevse bile o ilk aşk hiç unutulmaz. Her seven aslı bir kahramandır ve insan sevebildiği kadar insandır. Sanma ki ismini bir başkası silecek. Seninle başladım, seninle bitecek. Bir demet gül vermek isterim sana. Güllerden güzelsin aslında. Gülü bir gün seni sonsuza dek seviyorum. Bazı aşklar okyanus gibidir göremesen de. Sonunun bir yerlere bittiğini bilirsin. Okyanuslar bile kıskanır sana olan sevgimi. Göremesem de sonunu biliyorum. Sonsuza kadar bitmeyecek. Seni seviyorum.